Size selam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Dışarıda düğün olması dışında her şey yolunda şu an. Değişik bir konsept olsun diye arkadaşlar. Okul alışverişimizi karavanımızın içerisinde göstermeye karar verdik.
Evet, şimdi benim okula alışverişimizi yaptık, değil mi?
Güzel şeyler almaya çalıştık. Ana sınıfında böyle daha yoğun böyle cicili bicili şeyler vardı. İlkokul ikinci sınıfa geçti Ege şimdi. Biraz daha hani çok süslü olmasa da almaya çalıştık yani öyle arkadaşlar. Karavan videolarımızı izlediniz mi? Karavan videolarımız da var. İçine eğer merak ediyorsanız şöyle bir ufaktan göstereyim. Bakın arkadaşlar buralar <laughs> temizleyeceğiz. En son tatilden geldik, temizleyemedik. Şöyle tatlı bir karavanımız var. Okul açıldığı için şehre dönüş başladı. Ege'yle bir şey aldık şimdi. Okul alışverişimiz burada.
Bu
Öğretmenin istediklerini de aldık. Ekstra da böyle süslü, <laughs> cicili bicili bir şeyler aldık. Bakalım şimdi gösterelim arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
şöyle bir şey. Süslü.
Bu sticker'mış arkadaşlar.
Evet.
Bunu Şok'tan almıştık. Biz böyle Şok'tan aldık herhalde.
Aldık.
Şok marketten aldık.
Ben de bilmiyorum.
Şöyle. Biz A101, BİM, Şok. Üçünden tamamladık tüm eksiklerimizi.
Evet.
Başka ne aldık Ege?
Bir şunu açtık ya. Bilmiyordu şimdi.
Böyle kırklı Faber-Castell'in keçeli boyasından.
Şimdi çekelim.
Aslında bunu biz almadık. Ege'ye hediye geldi doğum gününde.
Evet.
Şöyle koyalım. Bunu BİM'den mi almıştık?
Biz bunu BİM'den Evet.
BİM'den aldık, evet.
BİM'den aldık.
12'li kuru boya aldık.
Şundan aldık. Adı neydi?
Kalem ucu aldık böyle.
Evet. Ondan sonra bir tane silgi aldık.
Yine Rotring markasının böyle ikili silgisinden aldık.
Evet.
Güzeldi yani, Ege kaybetmediği sürece bayağı gidiyor.
Hı hı. Bir de yapıştırıcı.
<laughs> Öğretmen istemişti. Üçlü yapıştırıcı aldık.
Hı. Bir kitap aldık. Şöyle pembe pembe.
Defter. Pembe değil de yani.
Defter.
Böyle defterler aldık.
Ondan sonra aldık. Bu yerinden çıkmış.
Cetvel seti aldık Ege'ye.
Evet.
Süslü. Uzaylı mı Ege? Bu ne?
Bilmiyorum. Bir tane daha silgi aldık.
Silgi aldık.
Hı?
Güzel mi acaba o? Güzel siliyor mu? Bakacağız.
Evet. Bir beraber deneriz. Bak bu ne?
Bu öğretmen istedi. Tahta kalemi. Öğretmen için aldık.
Evet. Bu varmış bakalım.
Bir sürü defter aldık. Bunları göstermeyelim isterseniz arkadaşlar.
Evet.
Bayağı bir
Bir tane ödevlerimi koymak için içine bir sürü ödevler koymak için şeylerim var. Yine de göstereyim.
dosya değil mi?
Yine de dosya. İçine şunların içine koyuyorsun, götürüyorsun, ondan sonra boşaltıyorsun, ondan sonra.
Geri getiriyorsun. Ödevlerin kırışmaması için böyle bir dosya aldık arkadaşlar.
Resim defteri aldık. 15 yaprak.
<laughs> Herkese böyle diyor, babasına da. Resim defteri aldık, 15 yaprak diyor.
Türkçe sözlük var. Türkçe sözlük. Birazcık daha yakından göstereyim.
Bu yıl öğretmeni Türkçe sözlük istedi. Bir de atasözleri sözlüğü istemişti değil mi Ege? O burada mı? Onu nereye koydun?
Bir tane daha kalem ucu aldık. Şundan bir sürü aldık. Adımı yazmak için.
Onun adı ne? Etiket.
Onları göstermemize gerek yok. Onların hepsine. Zaten aynısı.
Bir tane daha etiket.
Yani bu ne? Bunun adı neydi? Ben hepsini unutmuşum.
Unutuyorsun.
Adlarını unutmuşum.
Kırmızı kalem. <laughs>
Evet, kırmızı kalem. Bundan aldık.
Böyle Fatih markasının kalemini aldık.
Evet.
Nasıl acaba? Kurşun kalemi güzel mi?
Boyama aldık.
Sulu boya. Sulu boya.
Evet, sulu boya.
<laughs> Ege yaz tatilinde gezmekten hepsinin ismini unutmuş arkadaşlar.
Bu ne ya?
Bu da arkadaşlar beslenme örtüsü. Aç istersen bir. Yırt.
Beslenme. Bu ne ya?
İkili herhalde.
Öf öf.
Arabalı. Bakın arkadaşlar.
Ne güzel.
Arabalı. Ege, burada da çarpım tablosu var. Bu yıl çarpım tablosu öğreneceksin. Böyle bir. Nasıl, beğendin mi?
Evet.
Ege hemen alıyor atıyor.
Niye ben hemen atmıyorum? Bir tane de böyle dosya.
Ege bir tane daha dosya aldı.
Arkası da. Evet, onu da göstereyim.
Onlardan bayağı aldık. Yine böyle bir dosya aldık.
Evet. Ondan sonra şöyle bir kalem aldık.
Çok tatlı.
Çok tatlı.
Bakın arkadaşlar, yaklaştır Ege. Uçlu kalem.
Makas aldık. Makas.
Beğendin mi makasını Ege? Çok tatlıymış, böyle ayıcıklı.
Evet. Bunların hep
Aç istiyorsan şimdi.
yok.
Bunu evde açarız istersen. Eve çıkınca çok sıcakmış arkadaşlar.
Yok yok.
Bu kadar sıcak olacağını tahmin etmemiştim.
Evet. Bu ne? Bu hem de şöyle bir silgi. Şuradan çıkartıyorsun.
Ege, bunun adı ne biliyor musun? Yumurtlayan silgi.
Evet. Ben zaten benim vardı ama kaybettim. Abo.
<laughs> Çıktı mı? Evet, teyzen almıştı değil mi sana?
Evet. Her şeyde evet diyorum. Niye?
<laughs> Karavanımızı hala temizlemedik. Onu da herhalde hafta içi falan temizlerim. Biraz pis. <laughs> Kirli.
Durun.
Başka nelerimiz var Ege?
Bir tane şöyle defter aldım.
Öğretmeni bu yıl not alması için defter istemişti. Not defteri.
Evet, içi şöyle.
Ege'de minyonlu aldı.
Çizgili.
Ege, bunun çizgi filmini izlemiştik değil mi? Hatırlıyor musun?
Evet. Bir tane de şundan aldım.
Evet. Yine bir pastel boya aldık şöyle. Ege öğretmen yazmış ki pazartesi günü sadece boyaları getirin yazmış. Böyle kalem falan götürmeyecekmişsin okula. Böyle bir sürü hazır kendinden ne diyorlar?
Evet.
Hazır yapışkanlı defter cildi aldık.
Ha, bir tane daha şu.
Defter, kitapçığı da aldık. Onları geldiğinde yapacağız. Onu da göster.
Ama bu silinmez.
O şey arkadaşlar, tükenmez kalem.
Evet, tükenmez kalem yani.
Bunu böyle bir sürü rengi var. Pembe, mavi ama çok tatlıymış.
Bitti.
Bu kadar. Aa, Ege bunu göstermedin. Çok tatlı.
Aa, bakın. Bu da şöyle bir silgi. Şuraya silgisi var.
Hem silgi hem açacak. Ege biz sana bir de açacak almıştık.
Kapattım.
Onu nereye koyduk karavanda? Karavanda gezerken Ege'ye bir tane açacak almıştık. O nerede acaba Ege? Şuralar falan mı koyduk? Bilmiyorum.
Arkadaşlar.
Demiş, ben böyle hala aklım mesela büyüdüm ama kırtasiye alışverişlerini çok seviyorum. Yani büyüsem de bu <laughs> yani ne bileyim ayrı bir heyecan oluyor içimde. Ve şeyleri de çok seviyorum. Oğluma alışveriş yaparken böyle çok heyecanlanıyorum. Bir tane silgim vardı, onu bulsak. Bence açmayalım Ege. Videomuz çok uzun olmasın. Bunları eve gittiğimizde açıp çantana yerleştiririz. Arkadaşlar burada da böyle Ege'nin kitaplarını falan koyduk. Gezmeye gittiğimizde Ege buradan alıyor. İstediği kitaplarını okuyor. Ege şimdi makasını açma <laughs> kararı aldı.
Evet.
Makasını açsın bir de.
İyi. Bana makas, bana bıçak lazım.
Ay, çok tatlıymış. İnşallah kaybolmaz Ege ya. Arkadaşlar aldıklarımız, kırtasiye alışverişimiz böyleydi. Karavanımızda hem görmüş olduğunuz böyle tatlı tatlı şeyler aldık. Tabii bunların çoğu kaybolur, yenisini alırız. Bu sene böyle bakalım <laughs> geçecek.
Ama şunu çok sevdiniz diye biliyorum ben. En son bunu gösterdik.
Hepinizin eğitim, öğretim yılınızı çok güzel geçmesini diliyorum arkadaşlar. Umarım çok başarılı günleriniz olur tüm öğrenciler için. Videomuzu da burada kapatmak istiyorum. Ege ile birlikte şöyle yapalım. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Yeni videolarımızda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.